Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için Deste Seç serisine devam ediyorum ve o en sevdiğiniz, <laughs> böyle en tutkuyla istediğiniz açılım olan evleneceğim kişi nasıl biri, isminde hangi harfler olabilir, burcunda hangi harfler olmaz, <laughs> burcun ne olabilir konulu ikinci videomuzu çekiyoruz. Tabii ki bunlar genel yorumlardır. En yüksek ihtimalleri görmeye çalışacağız. İki deste üzerinden. Burada harflerin ve burçların yer aldığı keseler var. 3 harf, 3 de burç seçeceğim sizler için. Klasik tarot kartlarımızdan da yorumlar almaya çalışacağız. Bu arada şu an kanalda Eylül 2020 tarot yorumları var. Ayrıca açıklama kısmında da yeni çekilişimizle ilgili bazı bilgiler yer alıyor. Onlara da göz atarsanız sevinirim. Evet, şimdi burada videoyu durdurup istediğiniz bir taşa, yeşil veya beyaz taşlardan birine odaklanabilirsiniz. Ben yeşille başlamak istiyorum. Merhabalar sevgili yeşil taşı seçen arkadaşlarım. Açılıma tekrar hoş geldiniz. Klasik tarot kartlarımız ve keselerimiz aracılığıyla evleneceğiniz kişinin ismindeki harfleri, burcunu ve kişilik özelliklerini çözmeye çalışacağız. Tabii ki bunlar en yüksek potansiyellerdir. Bu arada kanalda Eylül 2020 tarot yorumlarımız var ve şu an açıklama kısmında da bir sonraki çekilişimizin detayları var. Onlara da bakarsanız sevinirim. Evet, hızlıca bakalım. Nasıl biri evleneceğiniz kişi? Kupaların onlusu güzel. Yani tılsım ikilisi ama tılsımların dokuzlusu durumu dengeledi. Şimdi öncelikle şunu söyleyelim. Evleneceğiniz kişi muhtemelen duygusal olarak kendisini tamamlamış biri. Duygusal olarak pek çok aşamadan geçmiş, pek çok basamaktan atlamış ve belli bir noktaya gelmiş. Bunu nasıl söyleyebiliyoruz? Buradaki kupaların dokuzlusuyla söyleyebiliyoruz. Bu arada az önce 10 dedim, özür dilerim. Ve 9 ondan bir önceki sayıdır biliyorsunuz. Ve taroda bir numeroloji olarak da, yani sayı bilimi olarak da bir takım anlamlar elde etmeye çalışırız. Nedir o? Ondan sonra deste biter ve saraylı kartlara geçerek kendini tamamlar. İşte kupa mı, tılsım mı, kılıç mı, her neyse. Ve burada da duygusal anlamda tamamlanmaya çok yakın, belki de tamamlanmış birini simgeliyor. Bu aynı zamanda kupayla bağlantılı olarak sanatçı, yaratıcı, duyarlılığı yüksek, merhametli birine de işaret ediyor olabilir. Ve bakın, kendisinden emin, yaptıklarından emin, geçmişinden emin, hiçbir pürüzü olmayan bir abimiz veya ablamız. <laughs> Artık her kimse.
Tabii burada tılsımların ikilisi bir takım çocuksuluklar yaşadığını da düşündürüyor bize. Ama bu çocuksuluklar aslında dünyevi olan meselelerle ilgili. Yani evet, ruhani olarak bir takım tamamlanmalardan geçmiş ama maddi olarak bilhassa da para harcama konusunda belki de işte iş yaşamında olabilir. Bazı çocuksulukları, uçarılıkları ve ikileme düştüğü bazı noktaları var. Ama bunu da toparlayan başka bir kart olarak tılsımların dokuzlusunu görüyoruz. Tılsımların dokuzlusu, bakın elinde talih kuşu veya bir şahin diyelim tutan bir kadın, zenginlik, refah, bereket ve arkada olan şato ile birlikte aslında bir mal mülk, bunu da görüyoruz. Ve aynı zamanda bunun aileyle olan bağlantısını da çözüyoruz. Ya aileyle olan bağlantıyı da söyleyebiliriz. Muhtemelen köklü, zengin bir aileye işaret ediyor. Ve bir kadın figürü olduğu için dişillere olan bağlılık, belki anneye, belki eşe, belki kız kardeşe. Buradaki aile vurgusu beni bu yoruma yönlendirdi. Ve aşağıda bir salyangoz var. Yavaş ama emin ilerleyen. Evet, bazı konularda ikilemleri olan ama bu ikilemleri daha çok maddi anlamda kendi maddi hayatında yaşayan ama aile anlamında maddi açıdan tamamlanmış biri. Bilhassa da duygusal açıdan inanılmaz biri. Yaratıcı, sanatçı ruhlu, kendisinden, geçmişinden emin. Bu tip insanlardan korkmaya gerek yoktur diye düşünüyorum. Evet, şimdi bakalım. 3 harf çekeceğim, 3 burç çekeceğim. Burayı hızlandıracağım. En sonunu göreceksiniz siz. Evet sevgili yeşil taşı seçen arkadaşlarım. Harflerden G, yumuşak G, T, Trabzon'un T'si <laughs> ve Yozgat'ın Y'si geldi. Burçlardan da Koç, Kova ve Terazi geldi gördüğünüz üzere. Ama şurada gelen iki tılsım kartı belki bir toprak grubu vurgusu da yapıyor olabilir ya da siz toprak grubundan olabilirsiniz. Boğa, Başak veya Oğlak veya yükseleniniz toprak grubundan olabilir. Yani bir toprak grubuna dikkat çekelim iki kart çıktığı için. Diğerleri de tekrar ediyorum: Koç, Kova, Terazi, G, yumuşak G, T ve Y. Evet, umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı, like butonuna tıklamayı Açıklama kısmında yer alan diğer videolara göz atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Evet sevgili beyaz taşı seçen arkadaşlarım, açılıma hoş geldiniz tekrar. Burada klasik tarot kartlarımız aracılığıyla ve oluşturduğumuz keseler yardımıyla evleneceğiniz kişinin adında hangi harfler olabilir, burcu ne olabilir, kişilik özellikleri neler olabilir, onları araştıracağız. Tabii bunları yaparken en yüksek ihtimallerden bahsedeceğiz. Elbette onu unutmayın. Bu arada Eylül 2020 tarot yorumlarına şu an kanaldan ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda açıklama kısmında yer alan bilgileri okuyarak da ne yapabilirsiniz? Yeni çekilişimize katılabilirsiniz. Evet, şimdi bakalım. Ay şeytan, <laughs> ilk kartın şeytan çıkması. Bu arada elimi ilk ona attığım için ilk kart dedim. O şu an herhangi bir sıralaması yok. Şimdi ilginç bir dizilim. <laughs> Bu arada bu dizilimi ben sadece kişilik özelliklerini çözmek için oluşturdum. Yani herhangi bir anlamı yok ama şunu söyleyebilirim. İlk şeytanı gördüğüm için belki bağımlılıkları olan biri olabilir. Bir sigara tiryakisi veya Allah korusun içki tiryakisi <laughs> olabilir. Ama bunu her zaman madde bağımlılığı olarak değil de mesela işe bağımlılık, aileye bağımlılık olarak da düşünebilirsiniz. Yani tek başına hareket edemeyen belki. Belki bir takım ayak bağları olan veya geçmişe bağlı olan biri de olabilir. Çünkü şeytan kartında biliyorsunuz hani Adem'le Havva gravürüdür bu ve onların Tanrı'ya ihaneti ile birlikte şeytana yanaşmalarıyla bağlantılı bir resimdir gördüğümüz. Belki de ihaneti merkeze alan bir bağlılık olabilir. Yani bunda nasıl anlamlandırabilirsiniz? Belki de geçmiş yaşamında ihanete uğramıştır. Aşkla bağlantılı olarak. O yüzden o ihanete takılı kalmıştır, onu aşamamıştır, onun bağımlılığı olabilir. Yani bu bağımlılıkları veya esareti diyelim her zaman madde bağımlılığı olarak düşünmeyin. Bunu aile, iş veya bir otoriteye bağlı olmak şeklinde de düşünebilirsiniz. Mesela babaya bağlı olmak gibi. Yani babanın boyunduruğu altında olmak gibi. Ama aynı zamanda bir o kadar da ruhani, iç huzuru yüksek, maneviyatı yüksek, danışılan, görüşülen ve nasıl desem fikirlerine önem verilen biriymiş gibi bir şey söyleyecektim, unuttum. Neyse belki birazdan hatırlarım. Ne deniyordu ona ya? <laughs> İtikadı yüksek. Yani dini anlamda itikadı yüksek birine de işaret ediyor olabilir. Ve aynı zamanda bir lider pozisyonunda da olabilir. Çünkü hani Aziz'de nasıl dinsel anlamda bir liderden bahseder. Kendi hayatında da belki önemli bir konumdadır. Bir ekip lideridir veya arkadaşlar arasında en sevilendir vesaire. Yani öyle birine de işaret ediyor olabilir ve karar merciidir. Bakın önünde ona danışanlar var. Onun yargıladıkları var, günah çıkaranlar var. Yani bu anlamda önemli biri ve neredeyse bir işkolik.
Bu çok çalışmanın kartıdır. Çok çalışıp sonuca varmanın kartıdır. Biliyorsunuz 8, 9, 10 ve deste biter, saraylı kartlara geçer tılsımlarla birlikte. Bu anlamda maddi bir tamamlanmadan da bahsediyor olabiliriz. Yani belki çok zengin değil, çok refah seviyesinde değil ama ona çok yakın. Yani çoğu gitmiş azı kalmış. Belki de siz onu tam o aşamada tanıyacaksınız. Belki de siz onun hayatının bolluk dönemine denk geleceksiniz gibi. Neden olmasın? Ne demiştik en başında? Bunlar biliyorsunuz en yüksek ihtimallerdi. Evet, şimdi harflere ve burçlara bakalım. Her birinden üçer tane seçelim. Şimdi ben burayı hızlandıracağım. Evet, beyaz taşı seçen arkadaşlarım, gelen harfleri söyleyeyim size şimdi. N, Niğde'nin N'si, <laughs> U, Ü ikilisi, S ve Ş ikilisi. Burçlardan da yay, akrep ve başağımız geldi. Tabi majör kartların temsil ettiği burçlar da var. Ama o zaman çok burç oluyor. Bana diyorlar ki 6 tane burç saydın. <laughs> Onları söylemiyorum o yüzden. Yay, akrep ve başak diyorum tekrar. Niğde'nin N'si, U, Ü ikilisi ve S, Ş ikilisini söylüyorum. Tabii ki siz şeytanın ve Aziz'in temsil ettiği burçlara da bakabilirsiniz. Başka bir okuma isterseniz. Evet, beğendiyseniz like butonuna tıklamayı, kanala abone olmayı ve açıklama kısmında yer alan diğer videolara da göz atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.